Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla, yeni bir oyunla sizlerle birlikteyim. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu tanıtıyorum arkadaşlar size. Profesyonel balıkçılık. Türkçe desteği var arkadaşlar. O yüzden oyunun şu kısmını size hemen göstereyim. Oynanış kısmı var. Burada istediğinizi aktif edebilirsiniz. Standartları seçtim arkadaşlar. Gelen grafiklere göre ben onları seçtim. Bu şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Sesi de müziğinin ben kıstım arkadaşlar. Şöyle az daha kısayım. Arka fonda güzel çalsın. Bu şekilde devam ederiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kontrol kısımlarında nasıl oyunu uygulayacağınızı, nasıl gerçekleştireceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Ve şimdi uygula diyoruz. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Şu kısımda paranız arkadaşlar 1517 olarak gelecek arkadaşlar. Ve buradan story'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada A'lar var. A kısmından satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir şey. Bu 8 kilograma kadar taşıyor arkadaşlar. Bu da 15 kilograma kadar taşıyor arkadaşlar. Tercihini yalnız bu arkadaşlar şu gösterdiğim 890 gold olan arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunu seviye 3 balıkçılıkta veya 2 balıkçılıkta açıyor arkadaşlar. Şimdi mesela şuraya tıklıyoruz. Ne diyor? Seviye 5 gerekiyor diyor. Bundan sonra bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor diyor soruyorsanız arkadaşlar, bunu suyun kenarına, hemen sizin olduğunuz kısmın kenarına hemen suyun içerisine koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada <clears throat> balığı yakaladığınız balıklar arkadaşlar, eğer beğenirseniz satıp para kazanırım ben bundan derseniz bunun içerisine, ağın içerisine atıyorsunuz bunları arkadaşlar. Balıklar herhangi bir zarar görmüyor. Gördüğünüz gibi bak şurada hemen okuyorum arkadaşlar. Dayanıklı malzeme yapılmış balık istiflemek için kullanılan genel ağ, özel teknoloji sayesinde ağ ipleri balıkların uygun şekilde muhafaza edilmesi için onları yaralamayacak şekilde tasarlanmıştır. Çok ince detaylara kadar giriyorlar arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. Evet arkadaşlar. Ondan sonra şurası da arkadaşlar balıklarınızı satacağınız yer. Şu anda üzerimde balık olmadığı için bir şey söylemiyor arkadaşlar. Bu da balık türlerini size anlatıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi perka, gökkuşağı balığı, kahverengi alabalık, çin bilmem ne, bu şekilde balıkları sıralıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Free Ship'te ilk önce arkadaşlar Silver Faucet bölümü açık. Burası için seviye 5 gerekli arkadaşlar. Vahşi düzlüklere geçmek için. Ve 13, 20, 26 şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bakalım ileride açık olan bir yer var mı? Evet, gördüğünüz gibi 31'e kadar gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Story'den bunlar var. Oltalar var arkadaşlar. Oltaları da göstereyim size böyle. Şu anda arkadaşlar <clears throat> hemen şuraya kısma bakıyorum. Niye alamıyorum? Seviye 5 gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında 9, 29 seviye ne yiyor? Seviye 3 gerekli. Bunu satın alabiliyorsunuz. Şu anda oltalar ilk başlangıçta arkadaşlar size birer olta veriliyor. Yani bunlar size veriliyor. Daha sonrasında siz yaşınıza ne giderse ona göre gerçekleştiriyorsunuz. Tabii paraları seviye atlayarak geliyor. Daha sonra profil arkadaşlar, şuradan profilinizi de gerçek değiştirebilirsiniz. Size kalmış. Her şey değişti. Ayakkabıyı değiştirebilirsiniz. Mesela ayakkabıya bakalım arkadaşlar. Evet, bakıyoruz ayakkabıya. Ayakkabıya. Ayakkabı niye değişmedi? Bam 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 bam. Bu yüz değişti. Yelekte renk değiştirebiliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben bakayım. Şöyle. Daha koyu bir yelek. Şu daha güzel durdu sanki. Ceket. Ceket. Alttaki giydiği herhalde. Anlamıyorum. Şöyle daha hoş durdu bence. Şapka diyor. Şapkanın rengi vallahi yeşil iyidir. Yeşil iyidir. Şöyle saç, yüz bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Pantolon. Yani bence number one. Bu daha iyi arkadaşlar. Kamuflaj açısından. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> balık tutma yerine gidiyoruz. Tıklıyoruz. Sabah saat 7'de gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuş yönlerine de size anlatıyor arkadaşlar. Ben şimdi size bildiklerimi detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Profesyonel, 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 profesyonel. Evet arkadaşlar, ben şimdi şuradan ilerliyorum. Gördüğünüz gibi.
Arkadaş botla geldi. Burada balık yakalıyor arkadaşlar. Böyle bir olay da var. Bunu da gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben şimdi sabahın 7'si olduğu için şöyle kendime gizli bir bölge yapmaya çalışıyorum ama baktığım kadarıyla her yer tutulmuş. Yani baya baya her mekanı tutmuşlar arkadaşlar. Aa, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz gibi benim sırtımda olanı buraya koydum arkadaşlar. Biraz uzağa gitti. Hoşuma gitmedi. Geri aldım. Yine uzağa gitti ama deneyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi attık oltamızı. Bekliyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, şu anda vurdu. Küçük bir balık sanırım arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Çamca balığı. 220 gram arkadaşlar. 25 santim. Benim için bu balık küçük bir balık arkadaşlar. O yüzden ben bunu atıyorum tekrar suya. Evet. Şimdi arkadaşlar buradan şunu da atış yapmaya çalıştım. Bakalım. Güzel yere gitti. Yani bence iyi yere gitti. Evet arkadaşlar, bakalım dibe indirecek mi? Evet, güzeldi şimdi. Evet, iyi bir balık bekliyoruz. Beklentimiz yüksek. Evet, yine küçük bir balık sanırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Tahta balığı arkadaşlar. 0 380 gramlık balık. Yani diyeceksin amacın ne? <laughs> Hedefin ne? Benim hedefim arkadaşlar, yani 1,5-2 kilodan aşağı balık almıyorum yani. Düşüncem o. Şu an için. Bakalım. Gelecek mi?
Gelmedi. Kaçırdık arkadaşlar. O yüzden sarıyorum oltayı tekrar. Alabilecek miyiz? Bakacağız. Evet. Sol tıkla atıyoruz arkadaşlar. Balık oltaya vurduğunda, yani şamandıranız aşağı indiğinde sağ tık tıklıyorsunuz. Oltanın boşluğunu alıyorsunuz arkadaşlar. Solla da makarayı sarıyorsunuz. Şimdi ben göstereceğim size arkadaşlar şu anda. Tabii eğer balık vurursa oltaya. Öyle bir durum da var. Evet, vurdu arkadaşlar. Şu anda yine küçük bir balık. Kayıt toplamaya çalışıyorum, gördüğünüz gibi kaçıyor. O yana bu yana atlıyor buraya. Bayağı atlıyor. Yine arkadaşlar çamca balığı. Dediğim gibi benim için küçük bir balık. O yüzden atıyorum. Şimdi burada yiyeceğim yeniden. Umarım bu kez büyük bir balık gelir. Evet, şu anda bekliyoruz. Topluyorum arkadaşlar buradan oltayı. Farklı bir yerde deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi oltayı attığım yer. Bir de burada deneyeceğim. Burada da yer alamazsam arkadaşlar yer değiştirmeyi düşünüyorum. Saat 8.30 oldu arkadaşlar ama henüz tık yok.
Evet arkadaşlar. Bayağı dibe indirdi. Küçük sanırım. Şu bir ufaklık herhalde. Evet. Bakıyoruz. Evet. Tahta balığı arkadaşlar. Atıyoruz içine. Evet arkadaşlar, şunu alalım. Burası sarmadı bana. Yeni bir yer denemek istiyorum. Yani çok uzağa koyduk. Bir yere attım gibi geldi bana, bakalım arkadaşlar. Şey, arkadaş sanırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Ben size en azından şeyi göstermiş olayım. Şu balığı şöyle arkadaşlar atıyoruz üstüne. Ama tabii ben yanlış yere attım yine. <laughs> Evet. Buradan bir balık almayı düşünüyorum. Deneyeceğim yani. Tabii ortaya vurması gerekiyor önce. Yaklaşık olarak 3 kiloya kadar yakın balık alabiliyoruz arkadaşlar. Söyleyeyim onu size. Yani 3 kilo yine küçük arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Çanda sazanı. Arkadaşlar içine attım bunu. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şöyle shelter tuşuna basıyorsunuz. Mouse'unuzun imlesini hızlanıyor. Gördüğünüz gibi balık bakın burada. Bunu böyle tutup kaldırıp şöyle buraya da atabilirsiniz arkadaşlar. İçinde mi kaldı yine, ona bakacağım. Evet. Böyle tuttum. Fırlattım. İçinde kaldı yine.
Ben onu nasıl yapabilirim? Şöyle olabilir. Horoz balık kancası mesela. Deneyelim arkadaşlar. Şu anda şeyin içinde arkadaşlar. Yer açmak amacıyla isterseniz onu oradan alıp atabilirsiniz. Size kalmış, karar sizin tamamen. Yani gerçekten bence çok hoş. Balıklar böyle tıpatıp canlı gibi gözüküyor. Çok hoşuma gidiyor o yüzden arkadaşlar. Animasyon falan iyi yani. Evet. Şu anda tabii ki arkadaşlar yem olayı farklı, oltalar var. Hepsi var. Az önce size de gösterdim. Büyük bir çoğunluğunu. Arkadaşlar ben topluyorum oltayı. Şimdi tekrar şöyle bir şey de bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın oltamızın çubuğunun modelini gösteriyor. Buradan makaramızı gösteriyor. Buradan misinamızı gösteriyor. Burada şamandıramızı gösteriyor. Burada kancanızı gösteriyor arkadaşlar. Ve burada da kullandığınız yemi gösteriyor arkadaşlar. Bunun adı bread, ekmek yani. Ekmekten daha popüler bir şey var mı? Ekmek oyundaki çoğu balık türünü yakalayabileceğin temel bir yemdir. Ekmek ucuz ve etkili bir yemdir. O yüzden de cebindeki parayı düşünmene gerek yok. Yakalanabilecek ideal balıklar çamca balığı, sazan ve inci balığıdır diye şeklinde belirtiyor arkadaşlar. Daha sonra şimdi kancaya bastınız. Şöyle kancayı gösteriyor arkadaşlar. Onunla ilgili bilgi veriyor. Evet. 10.000'de 100 dayanıklılık, size 16 chain hook diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şamandıramızda dayanıklı kırmızı anteni fiyatı da yaygın bir güzel şamandıra balık için maceralara yeni başlayanlar için ideal diyor gördüğünüz gibi. Hadi arkadaşlar tekrardan oltama basıyorum. Bakalım nasıl bir şey gelecek, gelecek mi?
Evet arkadaşlar, bugün bayağı kesat gidiyor. Yani beklentiler hiç karşılamadı diyebiliriz. Topluyorum arkadaşlar oltayı. Evet. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şu kısmı atacağım. Evet, bakalım güzel. O balık bizim oltaya vursa iyi olur yani. Değil mi? Evet arkadaşlar, şu an biraz orta boy bir balık alacağımızı düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 670 gram Çin sazanı aldık. İçerisine attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu kısmına atıyoruz arkadaşlar yine. Burada az önce balık yakaladık. Güzel bir balık. Hiç fena değildi. Yani şöyle fena değildi. 2 kilo, 1,5 kilo balıklar alıyoruz ama bu da fena değil yani. Yarım kilonun üstünde arkadaşlar. Evet. Şimdi güzel vurdu. Devam ediyor. Küçük bir balık geliyor arkadaşlar. Tahminim kadarıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hangi balığın ne kadar yaptığını, ne kadar değerli olduğunu size göstermek amacıyla bunu da buraya atıyorum arkadaşlar. Bir kiloya yakın bir balık yakaladık bugünlük. Evet. Arkadaşlar suyun içinde olduğumuz seviyeyi gösteriyor. Şu anda evet.
Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz. Bir tane daha yakaladığımız takdirde bayağı başarılı olmuş olacağız. Ve size Fish Market'te ederlerin ne kadar olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Yaklaşık yani 2 600 kilo 600 kilogram olan balıkların, yani sazanın ederi arkadaşlar 50 civarına yakın oluyor. 3 kilo 600 gram olan balıklardan bahsediyorum yani büyüklüğünü. Böyle olan balıklar giderleri yüksek oluyor arkadaşlar. Evet, şu anda bir geri basalım. Tamam, topluyorum. Uzak mesafe attım arkadaşlar. Evet. Bakalım. Buradan gelecek bir şey. Sanki balık yaklaşıyormuş gibi duruyor ama kesin emin olamadığımız için şu an çekmiyoruz. Yani böyle bir balık vurma şekli yok arkadaşlar. Yani ben onu tamamlamak istiyorum ama bu şekilde biraz enteresan. Şamandıraya alıp gitmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Benim düşüncem bu. Evet arkadaşlar. Şu an saat 9.30 civarı oldu. Ben topluyorum arkadaşlar. Yeni bir yer deneyeceğiz. Yani biraz daha farklı yerler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda evet, aldık arkadaşlar şeyi. Buradan gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz.
Burayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bir de buraya bakacağız. Mermiyi koyduk arkadaşlar. Bir atış daha yapıyorum. Uzak attım bu kez. Hiç fena değil. Evet arkadaşlar. 13 metre yaklaşık olarak arkadaşlar alamadık arkadaşlar. Kaçırdık. Evet abi, almış galiba. Ne? Devam. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarım kiloluk Çin sazanımızı aldık. Onu da içerisine attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi N tuşuna basıp alıyorum onu. Ve bugünlük balık avının sonuna geliyoruz arkadaşlar. Size hemen şeyi göstereyim. Evet, bu balıkları yakalıyoruz arkadaşlar. Gerçekten böyle balıklar var. Evet arkadaşlar, Çin sazanı 3 tane var bizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yarım kilolu 5 yapıyor. Yarım kilodan bir fazlası 7 yapıyor. Gördüğünüz gibi çamca balığının fiyatı bu. Ben şu anda 16 sel almış oluyorum. Gördüğünüz gibi 1517 idi. 16'yı ekledik mi 1533 oldu. Sattık balıklarımızı arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, şen kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.